Merhaba arkadaşlar. Bitcoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmeleri kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Binance, A P P Coins, everex ve Raiden Network altcoin'lerini delist edeceğini açıkladı. Binance listelediği her kripto para biriminin politikalarında belirledikleri yüksek standardı karşılayıp karşılamadığını devamlı olarak takip edip incelemeler yapmaktadır. Borsaya göre bir kripto para artık bu yüksek standartları karşılayamıyorsa veya piyasa şartları değişirse daha kapsamlı bir incelemeye tabi tutulur ve listeden kaldırılabilir. Binance birçok faktörü inceleyerek standartlara uyup uymadığına karar verir. Bu faktörler aşağıda verilmiştir. Ekibin projeye olan bağlılığı, geliştirme faaliyetlerinin seviyesi ve kalitesi, işlem hacmi ve likidite, ağın kararlılığı ve saldırılara karşı güvenliği, ağ akıllı sözleşme kararlılığı, halkla iletişim düzeyi, periyodik ayrıntılı inceleme taleplerimize hızlı yanıt verme, etik olmayan dolandırıcılığa yönelik davranış veya ihmal kanıtı, sağlıklı ve sürdürülebilir bir kripto ekosistemine katkı. Hacim ve likiditenin yanında projenin geliştirilme süreci, güvenlik ve ekosisteme katkı noktasında projelerin incelendiğini belirten Binance ekibi, A P B Coins, everex ve Raiden Network altcoin'lerini yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihinde saat on ikide delist edeceğini açıkladı. Son dakika gelişmelerden anında haberdar olmak ve teknik analizleri kaçırmamak için Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Çok düşük hacimli olan borsalarda işlem yaparak paranızı potansiyel hırsızlık, hacklenme ve dolandırıcılık gibi faaliyetlere kurban edip sakın riske atmayınız. Dünyanın en yüksek hacimli ve en düşük komisyonlu kripto para borsalarına bu videonun açıklama kısmında bulunan kayıt linklerine tıklayarak kayıt olabilirsiniz.